Efendim bu salgınla mücadelede e, canlarımızı kaybediyoruz. Orada da iki yüz yirmi can kaybımız vardı dün. E, insanlarımızı kaybediyoruz. Bugün zaten bu nedenle tabelamız kaybediyoruz oldu. E, bununla ilgili görüşlerinizi yazabilirsiniz ama asla umudunuzu kaybetmeyin. Önlemlerin de peşini bırakmayın.
Önlemler uygulanmaya başlanalı iki haftadan daha uzun bir zaman geçti. Çok ciddi bir azalma ne ağır hasta sayısında ne de ölümlerde söz konusu değil. Her ikisinde de aksine bir artış var.
Acı günden güne artıyor. Son yirmi dört saatte iki yüz yirmi hasta daha yaşamını yitirdi. Günlerdir olduğu gibi yine en yüksek vefat sayısına ulaşıldı. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı tabloda aylar sonra toplam vaka sayısı da yer aldı. O da bir milyon yedi yüz kırk sekiz bin beş yüz altmış yedi.
Bunlar P C R testi pozitif vakalar. Bunların üçte biri kadar test yaptırmış ama test yaptırdığı sırada pozitif olmadığı halde hasta olanları da eklememiz gerekir.
Halk sağlığı uzmanı Kayıhan Pala'ya göre açıklanan sayılar hala eksik çünkü toplam vaka sayısı olarak verilen sadece test yaptırıp sonucu pozitif olanlar. En son vaka sayısı ise yirmi sekiz Temmuz'un tablosunda verilmişti. O gün toplam vaka iki yüz yirmi sekiz bine yakındı. Aradan aylar geçti, şimdi neredeyse sekiz katı. Bu da vaka sayısının en kritik aylarda açıklanmadığını gösteriyor.
Aynı aileden beş tane koronadan kaybetmişik bir ay içinde.
İki kardeşim, bir kardeşimin oğlu. İki de bir kaynım, bir de kaynımın oğlu. Allah kimseye bu hastalığı vermesin.
Rize Güneysu'da en genci yirmi dört, en yaşlısı elli üç yaşında olan beş kişi de aynı aileden yaşamını yitirdi. Örnekleri çok. Üstelik vaka sayısı bu kadar fazla olduğu sürece ölümlerin de önüne geçebilmek zor Profesör Pala'ya göre.
İstanbul başta olmak üzere birçok kentte sağlık sistemi yanıt veremez durumda. Bu koşullar daha uzun süre devam ederse ölüm sayısı çok daha yükselebilir.
Alınan tedbirlerin etkisini hissetmeye başladık. Kısıtlamalarla elde edilen kazanımları kişisel tedbirlerle destekleyerek başarılı olacağız.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya göre tedbirler etkisini göstermeye başladı ancak günlük vaka sayısı hala otuz binin üzerinde. Halk sağlığı uzmanları çözüm tedbirlerin sıkılaştırılması diyor.
Bu virüsün en uzun kuluçka süresi kadar on dört gün. Mümkünse bunun iki katı kadar yirmi sekiz gün ivedi olarak kapanmalıyız.